Azize. Azize. Azize nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum.
Neden gidiyorsun peki?
Neden geldiğimi biliyorum. Ama şu an neden gittiğimi bilmiyorum.
Bence biliyorsun.
Hayır Kartal, bilmek istemiyorum. Ben bu eve babamın katili için geldim. İntikam almaya. Ama bana bak. Üzerimde Alpanlardan aldığım emanet bir elbiseyle Alpanlarla dolu bir masada yemek yiyorum.
Demek intikam almaya geldin öyle mi? İyi peki. Yaman! Silahını ver. Silahını ver! Azize Hanım birazdan beni vuracak. Sonra silahı geri alacaksın. Azize ve kardeşini Barbaros'un evinden kurtaracaksın. Planladığımız yere götüreceksin. Sonra da karakola gideceksin. Kartal Alpan bana küfür etti. Ben de çektim silahı vurdum diyeceksin. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Evet abi. Git şimdi. İşte karşında bir Alpan var. Bu da silah. Buradan vur ama.
Neden vurayım seni? Toprak daha güzel koksun diye.
Hadi. Cesaret edemiyor musun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.